Evet sevgili arkadaşım, son amatörle karşındayım. 7. nolu amatör ve karşımızda 11 tane soru. Başlayalım mı? Hadi bakalım, iyi seyirler. Heyecanlı ve cap canlı bir dersin yenisi daha başlıyor. Aşağıda bir kan basıncı ölçme cihazı verilmiştir. Tamam. Evet burada bir A üssü açısı diyor. A açısından A üssü açısı. Bir okuyalım bakalım ne varmış. İbre O noktasından negatif yönde. O noktasından negatif yönde. Yani saat yönü oluyor negatif yön değil mi? Evet, saat yönü oluyor bu taraftan, yani O noktasından negatif yönde değil mi? O zaman 120 derecelik açı yapmış. Dolayısıyla burası 120 derecedir. Yani burası 120 derecedir sevgili arkadaşım. Negatif yönde. Saat yönünün aynısı. A noktasına getirilip ölçme işini için beklenildiğinde kan basıncı tam olarak anlaşılmamış. A üssü noktasına tekrar hava ini verilerek, yani burada gelmiş, bekliyor, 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 havayı veriyor, buraya kadar veriyor. Buradan itibaren tekrar hava basılıyor ve B noktasına kadar hava geliyor. Şişiriyoruz. Tamam. Diyor ki B noktasına kadar getirilmiştir. İbre A üssü noktasına geldiğinde istenilen ölçüm yapılmıştır diyor. Şimdi sonuçta burası 180 derece ise burası 120 derece ve B üssü B noktası 180 derece ise şu aradaki açının tamamı 60 derece ilerlemiştir. Doğru mu? Şurası A, buraya demeyelim. Bu taraf 60 derece ilerlemiştir. Dolayısıyla alfamız eşittir 20 derecedir. Değil mi sevgili arkadaşım? Alfayı bulduk 20 derece. Hadi bakalım. Sinüs alfa kosinüs alfa diyor. Yani sinüs 20 büyüktür kosinüs 20 diyor. Hayır, büyük değildir. Kosinüs 20 zaten sinüs 70 yapar. Sinüs birinci bölgede artan bir fonksiyonda. Açı arttıkça değeri de artıyordu. Dolayısıyla bu yanlıştır. Şimdi gelelim sinüs 20 küçüktür tanjant 20. Tabii ki doğrudur bu. Yani düşünsene sinüs 20 sinüs 0'da 0'dı. 45'te zaten ancak kök 2 bölü 2 olur. Ama tanjant 45'te 1. Yani tanjantın artım hızı daha yüksek. Biz bunu nasıl gösterebiliriz? Hemen bunu göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde şekil üzerine gösterelim. Burası 20 derece olsun. Şurası sinüs 20'dir, değil mi? Düşey eksen. Şurası da x eksi x eşittir 1 eksenine değdiği noktada tanjant değildir. Bu da tanjant 20'dir. Tanjant 20'nin sinüs 20'den büyük olduğu hayli hayli belli zaten. Doğrudur. Buraya gelelim. Bu ifadede diyor ki kotanjant 20 büyüktür tanjant 20 diyor. Kotanjant 20 yerine tanjant 70 yazabilir miyiz? Yazarız. Tanjant 70 büyüktür tanjant 20. Doğru mu? Doğru. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı 2, 3 yani D seçeneğidir. Anlaştık. Gelelim ikinci sorumuza. Aha, tanjant 45 eksi x eşittir y ise tanjant x artı 45 ifadesinin y cinsinden değeri nedir diyor. Şimdi değerli arkadaşım, öncelikle şunu bir bilmemiz lazım. Yani 45 eksi x açısı ile 45 x artı 45 açısının farkı X artı 45 açısının farkı nedir sevgili arkadaşım? Şöyle baktığımız zaman evet. Yani daha doğrusu toplamları, farkı nereden çıkarttım? X'ini topladığımız zaman topladığımızda ne geliyor? 90 derece geliyor. Doğru mu? X'ler birbirini götürüyor. 90 derece geliyor. Yani bu açılar birbirinin tümleyeni. O zaman şöyle düşün. Yani buna alfa diyelim. Buna da beta diyelim. Yani tanjant beta bu da eşittir kotanjant alfa olmaz mı? Olur. Değil mi? Bunlar birbirinin tümler açılar sonuçta. O zaman bizden istenen tanjant x artı 45 derecelik açı, o da eşittir kotanjant 45 eksi x'e, yani beta'ya eşit alfa'ya eşit olmayacak mı? Şuna beta demiştik. Eşit olacaktır. Tamam. Şöyle düşünelim. Şimdi bize verilen ifade neydi? Tanjant 45 eksi x idi. Tanjant 45 eksi x iyi güzel işte. Bunda kotanjantı da aynı açının tanjant değerine dönüştürmek istersek 1 bölü tanjant 45 eksi x diyebilir miyiz? Tabii ki deriz. Bu da eşittir. Bu zaten y idi. Bu ifade ne olacaktır? 1 bölü y olarak bulunacaktır. Değil mi sevgili arkadaşım? Bu da bize sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Evet. Gelelim 3. sorumuza. Ne demek? Tanjant alfa artı beta demiş. Tanjant x1 tanjant alfa, x2 tanjant beta. Bu x1 ve x2 tanjant alfa ve betalar denklemin kökleri. Tamam. Yani şöyle diyelim. Açalım. Tamam, bu açılımı açalım. Neydi? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Şimdi sevgili arkadaşım, tanjant alfa artı tanjant beta yani kökler toplamıydı. Yani buraya x1 artı x2 diyoruz. Neydi kökler toplamı sevgili arkadaşım? Hemen bulalım mı? X1 artı x2 yani tanjant alfa artı tanjant beta'yı eksi b bölü a idi. Tamam. O zaman eksi b bölü a bölü 1 eksi kökler çarpımı değil mi? Tanjant a ile tanjant b'nin çarpımı. Kökler çarpımı da ne idi? C bölü a'dan 1 eksi c bölü a yazalım. Tamam. Yukarısı eksi b bölü a bölü 1 kere a, a, a eksi c bölü a. A'lar birbirini götürür ki eksi b bölü a eksi c olarak bulunacaktır ki eksiyi de dağıtalım. B bölü c eksi a olur. B bölü c eksi a. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet. Devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bunun ikisinin toplamı mı desem yok. O zaman şöyle düşünelim. X artı 45 den Bu x eksi 45 dereceyi çıkartır isek 90 derece yapar mı? Tabii ki yapar yani. Toplam farkları 90 derece yapıyor. O zaman şöyle düşünelim. X artı 45 açısı yerine 90 artı x eksi 45 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Yani tümlerini buluyoruz. O zaman şöyle düşünelim. Tanjant x artı 45 yerine tanjant 90 artı x eksi 45 diyecek olursak, hatırlarsan 90 artı alfa, yani tanjant 90 artı alfa dediğimiz zaman ikinci bölgede negatif idi ve isim değiştiriyor değil mi? 90 derece olunca eksi kotanjant x eksi 45 yani alfa oluyor. O zaman sevgili arkadaşım bunun yerine eksi kotanjant x eksi 45 yazabilir miyim? Bununla bu gider değil mi? Hay hay. Şimdi aynı durumu <clears throat> iki açının farkları da yine 90 derece yaptığı için sinüs x artı 60 dereceyi sinüs 90 eksi x eksi 30 olarak yazalım. Değil mi? Bundan bunu çıkarttığımız zaman x artı 60 kalıyor. Şöyle yapalım, pardon. Yani aynı durumu yazmama gerek var mı? Ama benim içim el vermedi. Yine de yazmak istiyorum. X artı 60 dereceden x eksi 30 dereceyi çıkartırsak 90 derece yapar. Bu da x artı 60 derece eşittir 90 artı x eksi 30 yapacaktır. Özür dilerim, burası artı oluyordu değil mi? Hı. Şimdi dolayısıyla kafamıza bir tereddüt kalmadı. Dolayısıyla buraya alfa diyecek olsak yine 90 artı alfa sinüs ikinci bölgedir. İkinci bölgede de nedir? Pozitiftir ve isim değiştiriyor değil mi? 90 dereceye de 270 derece olduğunda artı kosinüs x eksi 30 oldu. Evet, ikinci bölgedeki sinüs pozitif olduğu için artı geldi. O zaman bunun yerine artı kosinüs x eksi 30 yazabiliriz. Bununla bu birbirini götürür. Bu öbür tarafta 1'di. Burada eksi 1'di. 1 kaldı. Sonuçta 0 geldi. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. Geldik 5. sorumuza. Kök 3 tanjant kotanjant x eşittir 2 kosinüs x. Tamam. Şimdi öncelikle kök 3 yani 2'yi karşıya atalım. Tamam. Kök 3 bölü 2. Kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x yazalım mı? Tabii ki yazalım. Eşittir kosinüs x. Tamam. Şimdi şöyle diyorum. Kosinüs x. Bunları sadeleştirdiğimizi düşünecek olsak sinüs x eşittir kök 3 bölü 2 gelecektir. Şimdi sinüs x kök 3 bölü 2 ise 60 derecedir değil mi? 60 derecedir. O zaman x açısı eşittir 60 derece diyebilir miyiz? Daha detaylarını yazacağız ama hangisi bir en küçük kök hangisidir diyor. Pi bölü 3 60 derece. Yani 5. sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu kadar basit. Hadi bakalım ilerliyoruz. Geldik 6. sorumuza. Şimdi diyor ki ABCD dikdörtgeni diyor. EFGC karesi şeklinde iki kağıt panoya asılıyor diyor. Dikdörtgen ve kare.
Tamam. AB 16, AB 16, CE 12, kare 12, 12. Burası da 16. Ben bu şekli, şu üstteki şekli, yani bunun ikisini birleştirmiş halini bir üçgen haline dönüştürerek yukarıya çizdim. Ne yapacağımı birazdan göreceksin. Bekle. Şimdi diyor ki ayrıca BCE açısı CE açısının tanjant değeri buraya alfa dersek dolayısıyla buraya 180 eksi alfa kalacaktır. Değil mi? Şuralar 90'lar derece olduğu için çünkü 90 90 180 demek ki bu iki açının toplamı 180 derece kalır. Tamam. Burası alfa ise buraya 180 eksi alfa kaldı. Yani şurası 180 eksi alfa kaldı. Tamam. Şöyle düşünebilir miyiz? Tanjant alfa eşittir kök 35 ise buradan dik üçgen çizersek şayet sevgili arkadaşım kök 35 burası 1. Pisagor bağıntısı uygularsak kök 35'in karesi 35, 1'in karesi 1, 36. Buradan da 6 gelecektir. Yani sinüs alfa eşittir. Kosinüs alfa eşittir 1 bölü 6 gelecektir. Çünkü bana kosinüs teoreminde kosinüs değeri lazım. 1 bölü 6. Şu üçgende kosinüs teoremi uygulayalım. X'i bulmak istiyorsak neyi soruyor? D ve G noktaları arasındaki uzaklık. Evet, burası az önceki çizdiğimiz yeşil doğru. Dolayısıyla x kare neydi? Açının karşısındaki kenarın karesi eşittir. 16'nın karesi artı 12'nin karesi. 16'nın karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 16 çarpı 12 çarpı kosinüs 180 eksi alfa. Şimdi kosinüs 180 eksi alfa neye eşittir? Eksi kosinüs alfa eşittir değil mi? İkinci bölgede negatiftir. Burada da eksi var. Artı oldu. 12, 12, 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı 20. Yani 256, 144, 400 yapıyor. X kare eşittir 400 eksi, şimdi artı oldu burası. 2 çarpı 16 çarpı 12 çarpı kosinüs alfa neydi sevgili arkadaşım? 1 bölü 6 idi. Tamam, bunu yazalım. 2 kaldı. 32, 4 çarpı 10, 16, 64 yaptı. O zaman x kare eşittir 400'den 64'ü toplarsak 464 yapacaktır değil mi? Yani bir sayımızın karesi 464 bulundu. Bu da 16 çarpı 29 mu yapıyormuş? Evet. 6 kere 9. 16 çarpı 29. Buradan x eşittir 4 çarpı 29 kök 29 gelecektir ki santimetre ya da birim işte her neyse 4 kök 29. Bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu gösterecektir. Bilmem anlatabildik mi? Gelelim 7. sorumuza sevgili arkadaşım. Şimdi 7. soruya şöyle bir göz gezdirdiğim zaman ABC'de bir kare CEEB'nin 3'te 1'iymiş. O zaman sonuçta bir trigonometrik fonksiyon soruluyor. Değeri soruyor değil mi? Bu bir orandır değil mi? Kosinüs bölü sinüstür. Bir oran olduğu için trigonometrik fonksiyonlar biz buradaki verilen oranlara bağlı olarak değer verebiliriz. Yani CE'ye 1 dersek EB 3 olabilir. Bu bir kare olduğu için buraya da 4 diyebiliriz. Değil mi? Şimdi o zaman şöyle yapalım mı? Ne dersin? Yani Z'den dolayı şöyle bakarsak eğer bu Z'den dolayı oraya alfa dersek burası da alfa olacaktır. Şimdi bizden istenen şey nedir? Kotanjant alfa. Kotanjant alfa da komşu bölü karşıdan 1 bölü 4'ten 1 bölü 4 gelecektir ki 7. sorumuzda doğru cevabı A seçeneğidir. Devam ediyoruz. Geldik. Yaşasın. Evet. ABC açısının alfa demişiz. Bu açının tanjant değeri isteniyor. O zaman izin verirsen biz bu kenarı bir şöyle bir bu şekilde bir tamamlayalım. Yani biz bu açıyı değerleri bilinen iki açının toplam ve fark, toplam ya da farkı cinsten yazacağız değil mi? Toplam farkı kullanacağız burada. Şekli tamamladığımızı bu şekilde tamamladığımızı düşünecek olursak. Örnek veriyorum. Bunun tamamına x deyip şuraya da y diyecek olursak, şu açıya da y diyecek olursak bunun tamamı x. O zaman alfa açısı eşittir x eksi y diyebilir miyiz? Tabii ki deriz. Bizden istenen tanjant alfa değeri tanjant x eksi y demektir. Değerli arkadaşım bu da nedir? Tanjant x tanjantın fark açılımını yapalım. Tanjant x eksi tanjant y bölü 1 artı tanjant x çarpı tanjant y'dir. Şimdi dikkat edecek olursak tanjant y değeri karşı bölü komşu olacaktır ki karşımız 3 birim, 1, 2, 3, 4. Komşumuz da 4 birim. Tanjant x değerimiz 3 bölü 4 olacaktır. Eksi tanjant y değerine bakalım. Tanjant y dediğimiz karşımız 1, komşumuz 4'tü. 1 bölü 4 oldu. Yaşasın. Bölü 1 artı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 4'ten buradan 2 bölü 4, yani 2 bölü 4 diyelim çünkü paydadan da gelecek. 3 bölü 16 var burada. Payda eşitleyecek olsak 16 3 daha 19 bölü 16 gelecektir. Bunun bir tanesini sadeleştirelim. Burada 4 kaldı. Ters çevirip çarparsak 8 bölü birinci, evet 8 bölü 19 mu geliyor? 8 bölü 19 var mı seçeneklerde? Var. A seçeneği mi? A seçeneği. Evet, sorumuzun doğru cevabı 8 bölü 19 yani A seçeneğidir. Gelelim gelelim nerelere gelelim? 9. soruya gelelim. Adım adım sona doğru gelelim. Şimdi tamam, tanjant alfa isteniyor. Bir üçgende gerekli uzunluklar verilmiş. AD'nin EC'ye eşit olduğu 2 birim, DB'nin de AE'ye 1 birim olarak eşit olduğu verilmiştir. EKC alfa açısının değeri soruluyor bize. Tamam. Şimdi tanjant, bunun tanjant değeri soruluyorsa bu açıyı iki bilinen açı cinsinden toplamı olarak yazabiliriz diyorum. Yani biz bu açıyı nasıl yazalım?
Örnek veriyorum. Şuraya, hadi buraya da x diyelim yine. Şuraya da y diyelim. Şu açının x değerini bulabilir miyiz? Tanjant değerini bulabiliriz. Bu açının da tanjant değerini bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Şu üçgende, doğru mu? Bulabiliriz. Yani x eşittir yine alfa artı y'dir. Buradan alfa eşittir x eksi y olacaktır. Dolayısıyla bizden istenen tanjant alfa değeri tanjant bir önceki soruda olduğu gibi x eksi y olacaktır ki tanjant x eksi tanjant y bölü 1 artı tanjant x çarpı tanjant y'ye dönüşecektir dönüşümümüz, yani toplam fark açılımımız biliyoruz ki. Tanjant x değerimiz nedir sevgili arkadaşım? Tanjant x'i şurada yazalım. Karşımız 3, komşumuz 1. 3 bölü 1'den 3. Tanjant y değerimiz nedir sevgili arkadaşım? Karşımız 2, komşumuz 3, 2 bölü 3 yapacaktır. Hemen getirip yerine yazalım dersin. 3 eksi 2 bölü 3 bölü 1 artı 3 çarpı 2 bölü 3. Tamam. 3 kere 3 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 3 bölü 3. 3 kere 2 6, 3 daha 9 bölü 3 geldi. Bunlar birbirini götürdü. Sanırsam 7 bölü 9 var mı? Var. C seçeneği mi? C seçeneği. Yaşasın. Bu şekilde 9. sorumuzda doğru cevabını C seçeneği bulduk. Yani fark açılımı gerek toplam açılımı kullanarak bilinmeyen bir açıyı bilinen iki açının toplamı ya da farkı cinsinden ifadeleri elde etmeye çalıştık. Şimdi geldik 13 sorumuza. Evet, güzel bir soru diye düşünüyorum. Aşağıda 0 ile 45 derece arasında bazı açıların trigonometrik değerleri verilmiştir diyor. Tamam. Bilmiyorum hiç derste öğretmenin sana trigonometrik cetveli nasıl kullanıldığını konuda gösterdi mi? Eskiden müfredatta vardı, hatta konuların içinde de vardı trigonometrik cetvelde nasıl trigonometrik fonksiyonların değerlerine bakılır. Bu şekilde bir cetvel olduğunu düşün. Trigonometrik cetvele benziyor bu şekil itibariyle. Burada açılar var. Şuradaki değere bakıyorsun. Sinüsün altta da, yani karşı tarafta da bir görüntüsünün olması lazım. Sinüs kaç açı? Örnek veriyorum 1. Sinüs 1. Şu değer alıyor. Mesela sinüs 12'nin değeri 0,2'ymiş. Sinüs 40'ın değeri 0,58. Sinüs kosinüs 23'ün değeri sinüs 92. Yani şimdi 40'tan sonrası verilmemiş ama şöyle yapabilirim. Yani 50 dereceyi verse bile sinüs 50 kosinüs 40 yapar. Kosinüs 40 da budur zaten. Yani aradaki 44, 42, 43, 44, 45 bu derecelerin değerleri yok. Onun dışındaki değerlerini bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi kotanjant ikinci bölgede negatiftir. 180 eksi alfa diyeceğimizden dolayı eksi kotanjant 66'dır. Doğru mu? Yani 180 eksi 66 114 derece yapıyor. Şimdi kotanjant 66'da eksi tanjant 24 mü? 24. Şimdi tanjant değeri nedir? Eksi sinüs 24 bölü kosinüs 24 mü? Evet. Bu değerlere buradan ulaşabilir miyiz? Tabii ki ulaşabiliriz. Gelelim tanjant %36. Tanjant %36'yı da biz yine dönüştürsek ikinci bölgede eksi tanjant Kaça eşit olur? 44'e eşit olacaktır. Doğru mu? Tanjant 44'te eksi tanjant eksi sinüs 44 bölü kosinüs 44. Buradan da ne gelecektir? Sinüs 44'ümüz burada mevcut mu? Mevcut değil. O zaman biz bulamıyoruz diyebilir miyiz? Bulamıyoruz diyemeyiz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi. Eksi sinüs 44 bölü kosinüs 44. Şöyle yapalım mı? Eksi sinüs 44'ün yarım açısını bulalım. 2 çarpı sinüs 22 çarpı kosinüs 22 değil mi? Bölü 1 eksi, ben bunu yazmak istedim. 2 sinüs kare 22. 22 derecelerin sinüs ve kosinüs değerleri belli mi? Belli. Onu bulup götürüp yerine yazıp bulabilir miyim? Bulabilirim. Yani şuradaki değer. Buraya bakarak bulabilirim. Gelelim tanjant 140 diyor. Tanjant 140 eksi tanjant 40 derecedir. Tanjant 40 derece zaten burada vardır. Kosinüs ve sinüslerin birbirine oranıdır değil mi? Sinüs ve kosinüsün birbirine oranıdır. Bunu da bulabiliriz. Dolayısıyla 1, 2, 3 yani sorumuzun doğru cevabı nedir sevgili arkadaşım? E seçeneğidir. Gelelim artık 11. ve son sorumuza. Topun yerden 1.4 metre yükseklikte tutan Can topu zeminden sekecek şekilde doğrusal olarak Yusuf'a atıyor diyor. Atıyor, sekiyor. Yani burada 1.4 metre. Ve Yusuf topu yerden 1.1 metre yükseklikte tutuyor. Yani burası biraz daha düşük olması lazımmış ama biz aynı seviyede çizmişiz. Burası da 1.1 metre. K alfa açısı almış, zeminle alfa açısı yapmış. Topun yatayda aldığı yol 6 metredir. Yani yatayda aldığı yol burası. Değerli arkadaşım toplamda 6 metreymiş. Diyor ki bize olduğuna göre topun alacağı en az mesafe, yani topun alacağı en az mesafe durumunda oluşan K noktasındaki açı diyor. Yani topun alacağı yol burası ve burası. Yani bu uzunluğun toplamının en küçük değeri isteniyor. Hatırlıyor musun? En kısa uzaklık bizim için toplamların en kısa uzaklığı neydi? Biz üçgenlerde bunu görmüştük. Farklarının en büyük değerleri, toplamların en küçük değerleri doğrusal olmalarıydı. Yani biz şunu aşağı doğru uzattık. Şunu doğrusal gibi düşündük. 1.1'i 1.1 uzattık. Burayı doğrusal olarak düşündük. Yani şu uzunluk aslında çok da öyle gözükmese de bu uzaklığımız, uzunluğumuz doğrusal çizilmiş olması gerekiyordu. Doğrusal olarak düşünmemiz gerekiyor. Tamam. Hay hay. Bunu da bu şekilde aşağı uzattık. 2.5. O zaman burası 6 ise bu da 6. Yani 6'yı şöyle yazabilir miyiz? 12 bölü 2. 2,5 burası 1.4, 1.1 daha 2,5. Bu da 5 bölü 2 yapar. 5 bölü 2, 12 bölü 2. O zaman şunun Pisagor'dan nasıl bulabiliriz burası? 13 bölü 2 olarak bulamaz mıyız? Buluruz değil mi? 5, 12, 13'ün yarısı 5 bölü 2, 12 bölü 2, 13 bölü 2. O zaman O zaman şöyle bakalım. Bizden istenen nedir? Sinüs alfa değeri isteniyor. Tamam, buraya alfa diyelim. Sinüs alfa değeri de nedir? 5 bölü 2 bölü hipotenüs, yani 13 bölü 2. Bu da bunlar birbirini götürürse 5 bölü 13 olarak bulunacaktır ki bu da 11. ve son sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterecektir. Tekrar ediyorum, unutma. Bu şekilde verilen şu uzunlukların yatayda 6 metre yol almıştı. Orada bu şekilde belirtiyordu. Bunun en kısa olabilmesi için bu uzunluğun doğrusal olması gerekiyor demiştik toplamlarının. Biz dolayısıyla bunu kendi boyu kadar buraya uzatıp simetrisini alırsak şurada bir üçgene tamamlamış oluyoruz. Bunu da uzattık. Burada bir dik üçgen oluşturarak Pisagor'dan bizden istenen argümanlara ulaştık. Anlaştık mı? Sevgili arkadaşım, trigonometrinin seviyesine göre testlerin son amatörün son kısmına gelmiştik. Bundan sonraki kısmımız uzman. Uzman testlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikler diliyorum. Hoşça kal.